Herkese merhaba arkadaşlar. Bosch Max Vario Perfect çamaşır makinesi.
Tamam, tamam oldu. Çamaşır makinelerine geldi.
Şöyle 7 kilogram binde bir.
Çamaşır makine bakıyorlar herhalde Asim abi.
Üstüne çekeyim. Bunlara genel olarak sıkıntılardan bir tanesi makine suyunu alıyor, yıkamaya geçmiyor gibi bir sıkıntı varsa şu an görmüş olduğunuz gibi makineyi sıkmaya aldım.
Tamam. Evde mi oturuyor? Bilmiyorum.
Açtık. Bunlar ekranlarımız.
Tamam oldu. Tamam tamam.
%99 motor arızası. Şu an dönmesi gerekiyor, dönmüyor. Ekran. Baktığınız zaman motorda boşta dönüyor gibi. Yani bunun motor kömürleri değişecek. Ama motorda da ses var. Motoru bakım alacağız. Bir de amortisörler değişik, makine sıkmaya geçince zıplıyor. Torkuç nerede? Ha, bu elektrik var oğlum. Ha, gördüğünüz gibi motoru ben oynattım, şu an dönüyor. Ama kömürler bitik. Bir de amortisörleri değiştireceğiz. Şey çekse. Şu şey alacağız. Verdin sen bana. O da olur herhalde. Sen tut şunu. Hı. Bunu biraz sökmek sıkıntı.
Efendim. Heh, tamam.
Sökmeye çalışıyoruz. Kablolarını çıkartacağız. Bu kadar. Gördüğünüz gibi çizilmiş. Kömürler değişecek. Tamam, kapat şimdi.